Selam arkadaşlar bugün 300 TL'lik hesap çekilişi yapıyoruz Arkadaşlar gördüğünüz gibi önümüzde bir çark var ee, Ve çarkın içinde çekilişe katılanların isimleri yazıyor Zaten burada çekilişe katılanların hepsinin ismi var Şöyle göstereyim Evet arkadaşlar bu arada arkadaşlar umarım ihtiyacı olan birisine gider diyorum ve çevirmeye başlıyorum arkadaşlar Haydi bismillah diyorum ve bastım. Umarım ihtiyacı olan birisine gider. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Brawler Samet'e geldi. Ben ona arkadaşlar Instagram'dan ulaşıp kendisine hesabı vereceğim. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu likelamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, Hoşçakalın.